Efe abi, benimkini aç versene abi.
Gerek yok abi.
Kim konuşuyor başkanım? İlçe daiesi, Pamukkale İlçe Dairesi. Bir dakika. Yok, TC'si yok. Pardon. 15 saniye.
Kıymetli Denizliler, programımız başlamak üzeredir. Sizleri sandalyelerimize davet ediyoruz. Kıymetli Denizliler, sizleri boş sandalyelerimize davet ediyoruz. Programımız başlamak üzeredir. Sayın Denizli Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Pamukkale Kaymakamım, Sayın AK Parti İl Başkanım, Sayın Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanım, Sayın Pamukkale Belediye Başkan Adayım, değerli Hazirun kıymetli Denizliler, Denizli Büyükşehir Belediye'miz şehrimizde yaşayan her bireyin daha konforlu, daha huzurlu, geleceğe daha umutlu bakmaları için şimdiye dek yapmış olduğu sayısız önemli işe bugün bir yenisini daha eklemekte. Denizli'mize kazandırılan her eser bugünümüze ve yarınımıza büyük değerler katmakta ve şehrimizi daha ileriye taşımaktadır. Değerli Hazirun, kıymetli Denizliler, bu minval üzerine Denizli Büyükşehir Belediye'mizin projelendirdiği Bağbaşı Sosyal Tesisimizin temel atma törenine hepiniz hoş geldiniz. Denizli Milletvekilimiz Sayın Nilgün Ökün mesajını paylaşmak istiyorum. Sayın Başkanım, kıymetli hemşerilerim, Büyükşehir Belediye'miz tarafından gerçekleştirilen Bağbaşı Sosyal Tesisi temel atma töreni davetiniz için teşekkür ederim. Töreninizin Türkiye Büyük Millet Meclisi Genel Kurul çalışmalarımla çakışması sebebiyle çok istememe rağmen üzülerek katılamayacağım bildirir. Size ve şahsınızda programa katılan tüm konuklarınıza en içten selam ve saygılarımı sunarım. Bağbaşı Sosyal Tesisi'nin en kısa zamanda tamamlanarak vatandaşlarımızın hizmetine sunulacaktır. Şimdiden şehrimize, vatandaşlarımıza hayırlı olmasını dilerim.
Birçok projeyi hayata geçirerek Denizli'mize gerçek belediyecilik vizyonuyla buluşturan Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Osman Zolan'a ve emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Nilgün Ök, AK Parti Denizli Milletvekili. Kıymetli Denizliler, şimdi sizleri başta Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşları, Türk büyükleri ve bu toprakları bizlere vatan kılmak için can veren aziz şehitlerimizin, şanlı gazilerimizin manevi huzurlarında saygı duruşuna, ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Lütfen dikkat. Ruhları şad olsun. Değerli Hazirun, kıymetli Denizliler, konuşmalarını yapmak üzere Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Sayın Mehmet Ali Yılmaz'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Denizli Büyükşehir Belediye Başkanım, Sayın Pamukkale Kaymakamım, AK Parti İl Başkanı, değerli Denizli hemşerilerimiz, sizleri sevgiyle, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum. Bağbaşı Kültür Tesisi'nin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Denizli Büyükşehir Belediye Başkanlığı Sayın Osman Zolan liderliğinde 2004'ten bu tarafa Denizli'de kesintisiz bir hizmetin temsilcisi oldu. Geçtiğimiz günlerde açılışını gerçekleştirdiğimiz Baraj çevre yoluyla, devamında Zahire Pazarı'nı adliyeye bağlayan yolla ana arterleri rahatlatma anlamında kent trafiğini, yani büyüyen, gelişen, araç yoğunluğu hızla artan Denizli'de trafiği, ulaşımı, otoparkı rahatlatan bir Denizli Belediyesi görüyoruz. Diğer taraftan burada 1876 tane park yapımı diyor. Yani Denizli Belediyesi'nin yaşı olması nedeniyle o rakamı anımsayabiliyoruz. Ancak bunu Sayın Başkanım böyle 2000 gibi yaparsa hem hatırlamamız hem telaffuzumuz daha rahat olur diye düşünüyorum. Biz Sayın Zolan'la 5 yıl daha güler yüzle hizmete devam diyoruz. Milliyetçi Hareket Partisi teşkilatları olarak liderimiz Doktor Devlet Bahçeli Beyefendi'den aldığımız emir ve talimatlar doğrultusunda Cumhur İttifakı'nın Türk ve Türkiye yüzyılı, Cumhuriyet'in ikinci yüzyılı manasını taşıdığını bilerek gerek kentimizin gerek ilçemizin, ülkemizin gelişimine, değişimine hep birlikte katkı koymaya devam edeceğiz. Aramızda Pamukkale Belediye Başkanı adayımız Sayın Ali Pekdemir de var. Pamukkale'de de aynı cesareti, feraseti yüreğimizi ortaya koymak suretiyle halka hizmet, hakka hizmettir anlayışını ve şunu da söylemeden geçemeyeceğim. İnsanı yaşat ki devlet yaşasın felsefesinin Denizli Belediyesi'nce tezahür ettiğini görüyoruz. Evde sağlık ve bakım hizmetleri kadın, aile, çocuk insanımıza birebir dokunan hizmet tipidir ve devamında Denizli Büyükşehir Belediyesi'nin cenaze hizmetleri ve mezarlık hizmetlerinin kusursuz olduğunu herkes görüyor. Sen ben farkı ortaya koymadan, parti farklılıklarını kenara bırakarak, bir mahalleden az oy aldım, çok oy aldım mantığına bakmadan Denizli'nin her bir noktasına, her bir ilçesine eşit ve adil hizmet götürmüştür Sayın Zolan. Onun için de biz Sayın Zolan'ı sonuna kadar destekçisiyiz. Ben bu bütün hizmetleri 5-10 dakika gibi ya da yarım saat gibi fotoğraf çekildiğimiz, paylaştığımız, gezdiğimiz yerler. Özellikle Denizli Büyükşehir Belediyesi çalışanlarına ayrı ayrı kutluyorum, onları tebrik ediyorum. Buradaki emeği biliyorum. Projelendirme aşaması var, kamulaştırma aşaması var, zaman zaman takılınan bürokratik engeller var. Yani muhalefet parti adaylarına bakın. 2024 yılı vizyon projeleri içerisine popülist politikaların, popülist projelerin geçtiğini görüyoruz. Bunların da takdirini kamuoyunun takdirine bırakıyoruz. Ben bir kere daha Bağbaşı Kültür Merkezi'nin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Değerli konuşmaları için Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı Sayın Mehmet Ali Yılmaz'a çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli Denizliler, konuşmalarını yapmak üzere AK Parti İl Başkanı Sayın Yücel Güngör'ü kürsüye davet ediyorum.
Çok kıymetli Büyükşehir Belediye Başkanım, değerli Pamukkale Kaymakamım ve Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı ve değerli muhtarlarım, değerli Bağbaşılı hemşerilerim, hepinizin hem Cuma günü mübarek olsun, böyle güzel bir Cuma gününde böyle bir sosyal tesisin açılması Bağbaşımızı da hayırlı olsun, uğurlu olsun inşallah. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok değerli Bağbaşılı hemşerilerim, öncelikle şunu ifade etmek isterim ki bizim belediyecilikte ustamız Recep Tayyip Erdoğan'dır. 1994 yılında İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda milletin gönlünde taht kurarak milletimiz onu önce başbakanlığa sonra Cumhurbaşkanlığı makamına getirmesi ve daha sonra da yine bugün memleketimize hizmet eden milli ve yerli evladı olan Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan'ın yol arkadaşı olan ve bugüne kadar da Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nda Osman Zolan Başkanımızın aynı hizmet düsturuyla yoluna devam etmesi ve bundan sonra da inşallah sizlerin de desteğiyle devam edecek olması bizleri memnun ediyor. Ve önümüzdeki 31 Mart 2024 seçimlerinde de Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Osman Zolan'ın bir kez daha bir 5 yıllığına da memleketimize hizmet edeceğinden eminiz, güveniyoruz. İnşallah onun yanında da yine Pamukkale Belediye Başkanımız Sayın Avni Örki'ye de bugüne kadar yapmış olduğu çalışmalar için teşekkür ediyorum ve onun yol arkadaşı bayrağı devralacak olan Halil Pekdemir Başkanımıza da Pamukkale'de başarılar diliyorum. İnşallah önümüzdeki dönem içerisinde biz Sayın Osman Zolan Başkanımızın yaptıklarını açma noktasında yoruluyoruz. Rabbim ona güç kuvvet versin. Çalışkan bir başkanımız var, güler yüzlü bir başkanımız var ve milletin gönlünde de zaten taht kurmuş bir başkanımız var ve inşallah Denizli'mizde gereğini 31 Mart'ta yapacağından eminiz. Ben kendisine çok ama çok teşekkür ediyorum. Bağbaşımıza böyle bir sosyal tesisi kazandırdığı için kendisine bir kez daha sizlerin huzurunuzda teşekkür ediyorum. Daha bunlar bitmedi. İnşallah daha Sayın Başkanımızın yapacak olduğu 5 yıllık plan içerisinde Denizli'mize yakışacak nice projeleri olacak. Rabbim ondan razı olsun. Ben tekrardan böyle bir sosyal tesis açılışı başta Bağbaşılı hemşerilerim olmak üzere Denizli'mize hayırlı olsun, uğurlu olsun. Teşekkür ederim.
Değerli konuşmaları için AK Parti İl Başkanı Sayın Yücel Güngör'e çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli Denizliler, Denizli'mizin derdiyle dertlenen, aşkla çalışıp bu yolda yorulmayan Denizli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Osman Zolan'ı hitaplarını yapmak üzere kürsüye teşriflerini arz ediyorum.
Çok değerli Pamukkale ilçemizin çok değerli kaymakamı, AK Parti'mizin çok değerli il başkanı, Milliyetçi Hareket Partimizin çok değerli il başkanı ve tabii ki Pamukkale Belediye Başkan adayımız Sayın Halil Pekdemir, ilçe başkanımız, muhtarlarımız, meclis üyelerimiz ve çok değerli Bağbaşı da ikamet eden, bu mahallede ikamet eden çok değerli hemşerilerim, çok değerli çalışma arkadaşlarım. Ben öncelikle hepinize saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Cumanız mübarek olsun. Bu hayırlı mübarek günde güzel bir işin de başlangıcını, temelini atmak Allah'ım bizlere nasip etti. İnşallah tamamlamayı da ve kazasız belasız bitirmeyi de nasip etsin. İnşallah bugünkü başladığımız şekle, ilk günkü aşkla bitirmeyi de aynı güzellikte nasip etsin inşallah. Tabii ki bu bölgemizde böyle bir sosyal tesise, tabii değişik amaçlı kullanacak bu sosyal tesise ihtiyaç vardı. Başta pazar yeri olmak üzere mevlütlerde, düğünlerde veya değişik toplantılarda, etkinliklerde inşallah gençlerimize, hanım kardeşlerimize, bu bölgede bulunan tüm insanlarımıza hizmet edecek olan bu sosyal tesisin inşaatını başlamış bulunmaktayız. İnşallah aynı heyecanla bitirmeyi Allah'ım inşallah nasip etsin. Tabii ki Denizli'ye görevi geldiğimiz günden beri sizler bize güvenip bu göreve getirdiğiniz günden bugüne Denizli'mizde birçok işler yaptık. Hayal bile edilemeyen işleri başladık, tamamladık. Allah'a hamdolsun. Tabii ki en büyük güç Allah'ımın izni ve Allah'ımın böyle bir nimeti bize buluşturması. Tabii ki diğeri de sizlerin bize olan güveni. Ben her zaman size, bize olan güveninizi boşa çıkarmamak, başınızı öne eğdirmemek için gece gündüz çalıştık. Hamdolsun sizlerin başını öne eğdirmemek ve güveninizi de en üst seviyede karşılık bulsun noktasında gayret sarf ettik. Şu arada yer var arkadaşlar. Geçin geçin şöyle geçin. Oraya da sizi ayırdık. Yani tamam. Sonuç itibariyle baktığımızda Denizli'mizde nereden nereye geldik? Büyük bir köyden büyük şehire geldik çok şükür. Allah'ım izin verdi, sizler destek verdiniz. Birçok işlerin altına imza attık. Denizli'mizde nefes alacak temiz havası yoktu.
Göz gözü görmüyordu. Genzimiz yanıyordu nefes aldığımızda. Su kesintleri vardı. Su yetmiyordu. Çeşmeden akan su çamur gibi akıyordu, içilemiyordu. Hamdolsun bugün çeşmelerimizden pırıl pırıl su akıyor. Menbadan daha güzel bir suyumuzu sizlerin evlerinde akıtıyoruz. Ve yeni doğmuş çocuğumuz bile o suyu içmesinde hiçbir mahsur yok. Test ettiriyoruz. Türkiye'nin en temiz suyu Denizli'de. Bunu biz uzun zamandan beri söylüyoruz. Hiç kimse çıkıp da bizim ilimizdeki su sizinkinden daha temiz demedi. Haberiniz olsun. Haberiniz olsun. Denizli'mize geldiğimizde 3-4 tane park vardı. 3-4 park vardı. Biraz önce Mehmet Ali Yılmaz Başkanımın belirttiği gibi 1876 parka ulaştık. 3'ten 5'ten nereye? Gidecek park yoktu. Gittiğiniz parkta oturduğunuz anda veya çocuğunuzu oyun grubunu oynattığınız anda yanınızda garson gelirdi. Derdi ki ne içeceksin? İçmezsen zaten orada duramazsın. İşte Atatürk Parkı öyleydi. Cumhuriyet Parkı, Orkun Parkı aynı şekildeydi. Çay bahçesi gibiydi. Mutlaka gittiğiniz zaman orada bir şey içmek zorunda, masraf etmek durumundasınız. Çocuklarınız gitmek istediğinde mazeret ileri sürüyorduk gitmemek için. Çünkü para harcamak tabii ki her zaman mümkün değil. Şimdi 1876 park var Denizli'mizde, hamdolsun. Gittiğinizde sabahtan akşama kadar 1 lira harcamadan çocuğunuzla orada vakit geçirebilirsiniz. Eşinizle vakit geçirebilirsiniz. Arkadaşlarınızla, dostlarınızla vakit geçirebilirsiniz. Gerekirse yanınızda kumanya götürürseniz orada yemede herhangi bir sıkıntı yok. Çünkü parklar dedik ki vatandaşımızın olsun, çocuklarımızın olsun dedik. 1876 parka ulaştırdık. Şimdi tabii Mehmet Ali Yılmaz Milliyetçi Hareket Partimizin il başkanı dedi ki bu rakam tam akılda kalmayabilir. Şunu dedi, 2000 yap başkanım, düz olsun, akılda kalsın, söylerken de fazla biz düşünmeyelim dedi. Tabii ki başkanımız istiyorsa, siz istiyorsanız yapar mıyız? Bu şehirde bir şey yapılacak olsa kim yapar? Kim yapar? Birlikte yaparız. Cumhur İttifakı yapar. Recep Tayyip Erdoğan yapar. Tabii ki sizlerle el ele verdiğimiz zaman bizler yaparız. Bu işlerin, yapmış olduğumuz işlerin kahramanı sizlersiniz. Bize güvenip oy veren kardeşlerimiz, bu işin altında imza atanlar. Bir tane köprü kavşak yoktu. Çok şükür hamdolsun. Yeni yollar açtık.
Halı sahaları yoktu, spor alanları yoktu. Kongre Kültür Merkezi, Denizli Büyükşehir Belediyesi Nihat Zeybekci Kongre Kültür Merkezi var mıydı? Yoktu. Şu hemen baktığınızda devamlı gördüğünüz teleferik var mıydı? Yoktu. Denizli'de kayak merkezi var mıydı? Yoktu. Hamdolsun temiz havamızla, temiz suyumuzla, birçok sosyal güzelliklerle evde bakım sağlık hizmeti var mıydı? Ücretsiz cenaze hizmeti var mıydı? Yoktu. Onun için tabii bunlar şimdi yıllardan beri uyguladığımız için sanki normal 50 yıldır, 100 yıldır varmış gibi geliyor insana. Ama bunlar Cumhur İttifakı ile oldu, AK Parti ile oldu. Sayın Recep Tayyip Erdoğan Başkanımızın, Cumhurbaşkanımızın destekleriyle oldu. Devlet Bahçeli'nin Genel Başkanımızın destekleriyle oldu, işbirliğiyle oldu. Allah'ın izniyle inşallah daha nice güzel işler yapmayı Allah'ım bize nasip etsin. El ele verirsek, gönül gönüle verirsek, ayrıya gayrıya düşmezsek aşamayacağımız engel, varamayacağımız hedef yoktur Allah'ın izniyle. Bugüne kadar nasıl başardıysak inşallah sizlerin desteğiyle, Allah'ımın izniyle başarmaya devam edeceğiz. Ben bu sosyal tesisin bu mahallemize, bölgemize, insanlarımıza hayırlı ve uğurlu olmasını temenni ediyorum. Bu mübarek günde temel attığımız bu tesisimiz inşallah burada uzun yıllar hizmet verecek. İnşallah ben tabii ki bugüne kadar yapmış olduğu hizmetlerden dolayı Pamukkale Belediye Başkanımız Sayın Avni Örki Bey'e de çok çok teşekkür ediyorum. Gayret etti, birçok hizmetler yaptı. Tabii ki artık bayrağı devretmek istiyor. İnşallah sizlerin destekleriyle, takdiriyle bayrağı inşallah burada bulunan çok değerli kardeşimiz, bildiğimiz dürüst, çalışkan insan Halil Pekdemir'e devretmek istiyor. Ne yapalım, devredelim mi? Efendim? Heh. Hayırlı ve uğurlu olsun sosyal tesisimiz. İnşallah yarınımız bugünden daha güzel olsun diyorum. Hepinize Allah'a emanet ediyorum. Buraya gelemeyenler eşinize, dostunuza bizlerden selam söyleyin. İnşallah Allah el ele, kol kola yürümeye bizleri nasip etsin. Tekrar cumanız mübarek olsun. Allah'ım yar ve yardımcımız olsun diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun. Sağ olun.
Konuşmalarından dolayı Denizli Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Osman Zolan'a çok teşekkür ediyoruz. Efendim temel atma töreni için, butona basmak için protokolümüzün kıymetli üyelerini sahneye davet ediyorum. Ve duamız için Pamukkale İlçe Vaizimiz Sayın İsmail Karahan'ı sahneye davet ediyorum.
Muhtarı çağırın, muhtara.
Halit otur otur Halit. Heh.
Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbel alemin, bugün bu mübarek günde senin vef'alül hayra lealleküm tüflihun, hayırlı işler yapınız ki kurtuluşa erenlerden olasınız hitabına kulak vererek yapılacak olan bu sosyal tesisin temel atma töreninde toplanmış bulunuyoruz. Mübarek eyle ya Rabbi, hayırlara vesile eyle ya Rabbi, kısa zamanda tamamına ve devamına ermeyi nasip eyle. Her türlü kazadan, kederden ve olumsuzluklardan muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bu ve benzeri nice hizmetlerin yapılmasına vesile olan Denizli Büyükşehir Belediye'miz, başta başkanımız ve ekibine ve daha da ilerisi halka hizmeti hakka hizmet olarak gören devlet büyüklerimize, idarecilerimize sağlık, sıhhat, afiyet, güç, kuvvet, uzun ömürler ihsan eyle. Daha nice hizmetlere imza atmayı da kendilerine nasip eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri de doğru yolda giden, hakkın yanında olan, hakikati savunan, mukaddesatı, vatanı, milleti için çalışan, iyiliği emreden, kötülüğü nehyeden, bu vesileyle dünyada ve ahirette saadete erenlerden eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, bu ve benzeri tesislerin birliğimizin, beraberliğimizin, kardeşliğimizin artmasına vesile eyle. Her türlü dahili ve harici düşmanlardan bizleri muhafaza eyle ya Rabbi. Ya Rabbi bizleri daha nice güzel günlerde, daha nice güzel açılışlarda bugün burada olduğu gibi yine de buluşmayı, hep beraber olmayı nasip eyle. Amin, amin, amin. Ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Lillahi Teala'l Fatiha.
Evet, Bağbaşı Sosyal Tesisimiz mahallemize, burada yaşayan insanlarımıza ve denizimize hayırlı ve uğurlu olsun. Başlangıçtaki heyecanla, şevkle bitirmeyi Allah'ım nasip etsin. Kaza bela olmadan inşallah açılışında da bir arada olmayı bizlere göstersin diyorum. Bu duygularla. Evet. Abi merhaba, balkondan. Nasılsınız, iyi misiniz? Hayırlı ve uğurlu olsun efendim. Ya Allah, Bismillah.
Bağbaşı Sosyal Tesisimiz Bağbaşımıza, Pamukkale'mize, Denizli'mize hayırlı olsun.